Mevlana Mahallesi'nde 29 Ekim günü 7 katlı bina yıkılmış. Binada kiracı olarak yaşayan Emine ve Levent Bilir ile çocukları 12 yaşındaki Muhammed Emir ve 14 yaşındaki Hayrun Nisan Nur Bilir hayatını kaybetmiş. 18 yaşındaki Dilara Bilir ise enkazdan sağ kurtarılmıştı. Facianın ardından bölgedeki zemin ve yapı güvenliği araştırmaları sürerken 3 gün sonra Gaziler Mahallesi İbrahim Ağa Caddesi'ndeki 5 katlı binanın kolonlarında çatlama meydana gelmişti. Olayın ardından tedbir amacıyla toplamda 21 bina, 28 iş yeri ve 79 bağımsız birim güvenlik önlemleri kapsamında boşaltılmıştı. Yoğun bakımdan çıkarılıp normal servise alınan Dilara Bilir'e psikologlar eşliğinde ailesinin 4 ferdini de kaybettiği bilgisinin verildiği bildirildi. Gebze'de Güzeller Mahallesi'nde boşaltılan bazı binalara gelen vatandaşlar acil eşyalarını ekipler eşliğinde alarak bölgeden uzaklaştı.
Abi sen video çek, boşaltıyorlar ya kanal.
4 gündür dükkanlarının mühürlü olduğunu söyleyen diğer Hamitoğulları, bir saat aralıkla iş yerimizi boşalttık, anahtarımızı teslim ettik. Maddi olarak zarara uğradık, belirsiz bir durum var, İkinci bir emre kadar burası kapalı olacak dedi.
Yani yaklaşık 4 gündür falan hani daha dün boşalttık dükkanımızı.
Tahliye istediler.
4-5 gündür mühürlü bir şekilde hani hiçbir şey olmadan belirsizliğini koruyan bir süreçte bekliyoruz sadece. Yani sadece bir saat aralıkla müsaade alabildik. Bir saat içinde 4-5 kişi yardımıyla dükkanımızı, iş yerimizi boşalttık komple.
Şu an komple boşalttınız.
Tabii komple bomboş bir şekilde anahtarı teslim ettik. Verdik. Yani nereden baksam 700-800 bin lira bir bandında bir zararımız var. Hani fiyat olarak, emek olarak hani işçilerimiz mağdur oldu. 5-6 elemanımızı işten çıkarmak zorunda kaldık. Bir gecede yani gece yarısı telefon geldi. Dükkan mühürlendi. Çıkın dışarı. Başka da hiçbir şey yok yani. Mecburiyetten farklı bir dükkan tutmak zorunda kaldık. Komple hani hiçbir şekilde hiçbir belirsizliğini komple koruyor. Mühürlediler. İşte ikinci bir emre kadar kapalı. E şimdi Allah korusun ben malzememi boşaltmayayım işte sağdan soldan diyorlar niye acele ediyorsunuz dükkanı niye boşaltmasam yarın Allah korusun bina yıkılsa bu sefer bağladığım paranın iki katı para da içinde gidecek. Yani komple ticari anlamda çok büyük zararımız var. Çok şükür can sağlığımız yerinde. Yani başka bir şey yok. Binada yaşayan mağdur insanlar hani biz yine işveren hani çalışan olarak biz yine ekmeğimizi ara sokakta da kazanırız. Ama hani binada yaşayan insanlar çok kötü, mağdur bir şekilde. Hani bir evde şu an 20 kişi yaşayan biliyorum yani adamlar kendi kayınçosunda kalıyor. Mecburiyetten hani nereden baksan 70-80 kişi var, koskocaman bina yani. Sadece bu mağduriyetin bir an önce Düze çıkmasından yana yani başka da bir ümidimiz, beklentimiz yok.
Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ekipleri tarafından yürütülen çalışmalarda binden fazla binanın taranması devam ediyor. Bilim adamları bilinen tüm teknikleri kullanarak detaylı analiz yapıyor. AFAD, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı ile üniversitelerden gelen bilim insanları hem çökme nedenini tespit etmek hem de çevredeki binaların güvenliğini değerlendirmek için kapsamlı jeofizik çalışmaları yürütüyor. Uzman ekipler yıkılan binanın bulunduğu bölgede sismik yansıma yöntemiyle yerin metrelerce altını inceliyor. Özel bir ağırlık düşürme sistemiyle oluşturulan sismik dalgalar ölçülerek zemindeki tabaka farklılıkları, su birikintileri ve zayıf zemin bölgeleri belirleniyor. Bununla birlikte elektriksel direnç tomografisi sistemi ile yere belirli aralıklarla kablolar serilerek elektrik akımı veriliyor. Bu yöntem sayesinde zeminin yapısı, tabaka farklılıkları ve muhtemel boşluklar santim santim görüntüleniyor. Elde edilen verilerle bölgenin zemin haritası çıkarılacak. Sadece zemin değil, çevredeki binalarda ileri teknoloji cihazlarla takip ediliyor. Binalara yerleştirilen georadar tarama cihazları sayesinde muhtemel hareketlenmeler ve yapısal sapmalar gözleniyor. 135 derece açıyla çalışan sistem tüm binaları tarayarak en küçük hareketliliği dahi tespit edip raporluyor. Ayrıca jeofizik ölçüm cihazları ile bölgedeki deformasyon, sapma ve hareketlilik kayıt altına alınıyor. Bu sayede binaların hareket edip etmediği, statik bir problem bulunup bulunmadığı ve zemindeki değişimlerin yapıları nasıl etkilendiği belirleniyor. Sahada 27 kamu kurum ve kuruluş ile toplam 427 personel ve 120 araç çalışma yapıyor. Ayrıca Devlet Su İşleri Genel Müdürlüğü ile Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü haritaları inceliyor. Böylece birçok parametre ve teknik veri bir araya getirilip sağlıklı rapor hazırlanmaya çalışıyor. Ayrıca enkazı kaldırılan Arslan Apartmanı'nın zemininde su kuyusu olup olmadığını tespiti amacıyla üniversitelerden gelen uzmanlar tarafından sondaj çalışması yürütülüyor. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı Yapı İşleri Genel Müdürlüğü ekipleri de söz konusu çalışma esnasında 135 derece açıyla tarama yapan georadar cihazı ile binalardaki hareketliliği ölçüyor. Binalara yerleştirilen sensörler aracılığıyla milimetrelik verilerin toplandığı ve risklerin raporlandığı bildirildi.